Herkese selamlar. ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Sinan. Kanalımda analizler yapmaya devam ediyorum. Bugün böyle genel sohbet havasında bir video yapmak istiyorum. Yani şirket üzerinde bir analiz yapmayacağım ama konuşacağım şeyler tabii çok önemli. Şimdi ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Borsa deyince aklınızda ne canlanıyor? Şimdi böyle duralım bir düşünelim. Mesela borsa. Hani bu kelimeyi duyduk, aklınızda ne canlanıyor? Evet, bir saniyeliğine böyle düşündük, ne oldu şimdi? Mesela benim aklımda ne canlandı? Şirketlere yatırım yaparım, zenginlere ortak olurum. Bir başkasının aklında ne canlanabilir? Borsa, aa kumardır, uzak duralım, batabiliriz. O batmış, bu batmış. İşte Ahmet evini kaybetmiş, şu olmuş. Bir başkası ne düşünebilir? Borsa, o hemen hani hızlı vurgun yapabileceğimiz bir yer. Buraya girersek vurgun yapabiliriz bilmem ne. Yani bu kelime dediğim yani borsa çok insan için farklı şeyler çağrıştırabilir. Öyle söyleyeyim. Ama asıl çağrıştırması gereken benim aklıma ilk gelen diyeyim. Ha benim aklıma tabii borsa hakkında hani şirketlere ortak olmak geliyor ama ikinci olarak şu da geliyor tabii. Tüm her şeyimi elde ettiğim yer olarak da bakabiliriz. Öyle söyleyeyim. Şimdi buradan da ikinci bir şey daha düşündürmek istiyorum yani sizlere. Şimdi böyle videoyu durdurup olmadı yani böyle de yapabilirsiniz. Etrafınıza bir bakın. Etrafınızdaki hani ürünler nerelerden geliyor? Bunların hepsini bir şirket üretiyor yani şirketler üretiyor. Bu şirketlere sizin ortak olabilmek için tek şansınız nedir? Borsa. E mesela cep telefonu var değil mi çoğu kişinin? Samsung olsun, Apple olsun ya da beyaz eşyalar var evde ya da duvarlar boyanıyor ya da ne bileyim bir masa alıyorsunuz, bir koltuk, bir yatak. Bunların hepsi nereden geliyor? Şirketlerden geliyor. Şirketler üretiyor bunları. Hani bu bakış açımızı da böyle de geliştirebiliriz yani. Hatta Amerika'da Peter Lynch var mesela, yanlış hatırlamıyorsam eşiyle böyle bir çorap mağazasına mı ne gidiyorlar kadın giyimi üzerine. İşte orada bakıyor böyle, aa diyor hani burada çok alanlar var bilmem ne. İşte şirketi araştırıyor, sonra onun hisselerini almaya başlıyor falan. Hani bu tarz yatırımlar da yapıyor. Tabi burada şu şuna çıkmaz ama nedir? Mesela örnek marka da vereyim yani Arçelik, Beko olsun, Vestel olsun. Bunlar hani üretiyor, çok üretim yapıyor ya da dünyanın en büyük beyaz eşya üreticileri arasında diye bu şirketlerin hisseleri de sürekli yükselecek, önümüzdeki dönemde yükselecek diye bir kavram da yok. Neden? Çünkü karlar arttığı sürece hisseler yükselir. Şimdi buradan da şu konuya geçmek istiyorum. Yani şu soruyu sormak istiyorum. Küçük yatırımcı borsada neden para kazanamıyor? İstikrarlı bir biçimde kazanamıyor ya da batanlar neden hep küçük yatırımcılar oluyor? Şimdi ilk şunu söylemek isterim bu noktada. Batan kişiler için yani onlar genelde çok hızlı para peşinde koşanlar. Öyle söyleyeyim. Yoksa borsada normal şartlarda batmamız imkansız diyeyim yani. Böyle çok kaldıraca girmediğimiz sürece ya da tek bir şirketi çok balon olduğu yerlerden almadığınız sürece ki bilinçli insanlar bunları yapmaz. Batmamız imkansız. Ha şu olabilir mi ama? Olabilir. Mesela işte geçenlerde yaptığım anket gibi son bir yılda para kazanabildiniz mi dedim. Çoğu kişi hayır dedi değil mi?
Şimdi bu olabilir, okey. Bunu hani normal karşılıyorum. Mesela almışsınızdır, iyi bir şirket diye almışsınızdır. Bir yıl yükselmeyebilir. Bu şimdi bir yıl yükselmedi diye şirketinize güveniyorsanız, karlarının artacağını öngörüyorsanız önümüzdeki yıllarda hani bu bir yılın acısını çok çok fazla çıkarabilir. Borsa zaten böyle bir yerdir. Mesela iki yıl, üç yıl diyelim altın borsayı geçti. Yani borsa dediğim şirket bazında bakmamız lazım tabii. Hani elinizdeki şirketi geçti ama siz şirketinize güveniyorsunuz. Ortaklık payınızı artırdınız. E bir anda ne oluyor? Bir yıl içinde mesela üç kat, dört kat da yükselebiliyor hisseler. Bunların örnekleri çok fazla. Şimdi küçük yatırımcı dediğimiz kavramın, yani aslında ben de küçük yatırımcı sayılırım. Hepimiz küçük yatırımcıyız. Hani karşımızdaki fonlara karşı, işte çok zenginlere karşı ama neyse, diğer bir unsursa psikolojik olarak FOMO, yani nasıl diyeyim, fırsatı kaçırma korkusu olarak anılıyor bu. Mesela bir hisse var, yükseliyor. Hani yatırımcı bakıyor, aa diyor burada hani yükseliyor bu ya, kaçıyor, hani ne olacak gibisine, böyle sanki hani fırsat kaçıyormuş gibi gelip onu gidip hiç olmadık yerlerden alabiliyor insanlar. Zaten geçenlerde de anlatmıştım. Manipülatörler de bunu bildiği için hisseyi sürekli yukarı sürerler. E bu yukarı sürerken siz bunun hani manipülatörün diyeyim nereden çıkacağını bilmediğiniz için bir anda zarara da geçebiliyorsunuz. Yani taban taban giderse üç dört gün mesela bir anda yüzde kırklık bir zarar da oluşabilir. Buradan da tabii şuna geliyor olay, o da çok garip bir psikolojidir. Böyle hani zarardayım, işte maliyetime gelsin çıkacağım. Bunu da çok belki yapanlar varsa aranızda yapılmaması gereken bir şey. Neden? Çünkü belki o hisse maliyetinize iki yıl, üç yıl gelmeyecek. Hadi diyelim üç yıl beklediniz, maliyete geldi. Bu sefer de insan ne yapıyor? Tamam maliyetime geldi, ben çıkayım. İşte çıkıyor, oradan sonra hisse yükselişe başlayabiliyor. Hani çok çeşitli işler. Burada her zaman şunu yapmamız lazım. Matematik. Ha, Peter Lynch'in yine çok güzel bir lafı var. Onu da severim ama şöyle bir yaklaşımla söylemek isterim. Yani diyor ki mesela piyasalarda diyor rakamlarla para kazanabilseydi matematikçiler ve muhasebeciler bugün dünyanın en zengin insanları olurdu. Doğru. Piyasalarda şimdi ne yapıyoruz? Öngörü yapıyoruz. Rakamları hesaplıyoruz. Sonuçta bir matematik yapmak zorundayız. Yani burası borsa ve hani şirketler rakamlar üzerinden ilerlemeleri ölçebiliyor değil mi? Biz de bunu yapıyoruz. Hani Peter Lynch'in lafı doğru ama neresinde eksiklik var? Hani neden muhasebeciler ya da matematikçiler ya da profesörler bu kadar rakamlara hakim olmalarına rağmen dünyanın en zenginleri arasına giremezler? Psikoloji. Buradaki olay psikoloji. Yani az önce dediğim gibi mesela kaçırma korkusu olur ya da zarara geçince çıkamama korkusu olur. Ya da mesela biraz kâra geçince ah zarar eder miyim? Şöyle olur mu böyle olur mu deyip de hani orada kârda bekleyememe korkusu olabilir. Bunlar sonuçta psikolojik kısmı işin. Hani rakamları tamam hallettik diyelim mesela. Hani bir şirket var. Önümüzdeki işte beş yılda dolar bazlı on katlık bir getiri bekliyoruz diyelim. Bu müthiş bir getiridir bu arada. Neden? Warren Buffett'ın hani yatırım yaptığı yılların ortalamaları alındığında yıllık yüzde yirmilik bir getiri söz konusu oluyor. Yani yüzde yirmi getiriden de yaklaşık böyle üç yılda falan hani iki katına katlama demi çıkıyor diyeyim. Ama biz mesela diyelim işte beş yılda on kat gidecek dolar bazlı bir hisseyi bulduk. Ama burada ne oluyor işte o on yıl içinde, yani pardon beş yıl içinde böyle yüzde ellilik bir düşüş olsa kaç kişi dayanabilir? Şirketine ne kadar güvenebilir? Aldık diyelim seneye kriz çıktı mesela. on dolardan aldık hisseyi beş dolara indi. O beş dolara inerkenki o psikolojiyi kaç kişi kaldırabilir? O beş dolarda diyelim hani bir sene sonra eski maliyetinize geldi. Hani oraya kadar ortaklık payını kaç kişi artırabilir? Ya da Maliyete gelince hani ben şirketime güveniyorum, çıkmadan bekleyebilirim diye kaç kişi diyebilir? Bunlar hep psikolojik kısımları işin. Ama ne yapmak gerekiyor? Psikolojimizi sağlam tutup bilgiye güvenmemiz lazım. Niye bu şirketi aldık? Hani hep bunu sormamız lazım. Düşüyor diyelim. Hisseler düşüyor. Düşebilir. Piyasa sonuçta burası. Yani mesela emlak konut sertifika işte halka arzı oldu değil mi? Normalde onların şu an bulunduğu bölgede evler altı milyona satılıyor. Ama siz gidip emlak konutun sertifikanın hesaplarını yaparsınız şu an. üç milyon yedi yüz bine denk geliyor. altı milyonluk ev üç milyon yedi yüze fiyatlanıyor piyasada. Demek ki nedir? Piyasa böyle her zaman mantıklı davranmaz. Ha, yani emlak konutun sertifika özelinde şöyle de, de örnek devam edeyim. iki bin yirmi sekiz yirmi dokuza geldik. Evlerin teslim aşaması geldiğinde o sertifika ne olacak? üç milyon yedi yüzde kalır mı? İmkansız. Hani ederine doğru gelecek eninde sonunda. Tabi buradan da böyle buna yatırım yapalım, kar edelim diye bir şey algılamayın. Yani genel olarak söylemek istediklerim bu şekilde. Başka ne söylemek isterim? Mesela şu hesapları yapanlar da oluyor. Onları da söyleyeyim mesela. Hani ayda yüzde on kazansak çok güzel hani para olur. Ayda yüzde on kazanabiliriz falan diye hesaplar yapılıyor. Yani ayda hani yüzde on kazanırsak paramız üç katına çıkıyor. Böyle bir getiri her sene her sene sürdürülebilmesi mümkün mü? Pek değil. Neden değil? Çünkü ayda yüzde on kazanırız dediğimiz sistemde ne oluyor? İşte hangisi tavan gider? Hangisi yarın ne olur? Öbür gün ne olur? Hani günleri hesaplamaya başlayınca psikoloji bu sefer bunu kaldıramıyor yani öyle söyleyeyim. Hani alıyorsunuz yüzde üç düşüyor. E ne yapacağız? Stop mu olmamız lazım? Çıkmak mı lazım? Hani ne beklemek mi lazım? E diyelim aldığınız bir hisseyi yükselecek diye yüzde on beş düştü. E o ayın yüzde onu ne oldu? Geriye kazanmak falan. Hani neyse bunlar yani böyle çok gereksiz şeyler diyeyim yani bizim için bilhassa. Zaten geçenlerde demiştim günlük trade yani bu piyasada imkansız yani öyle söyleyeyim. Çünkü rakiplerimiz belli. Yani o yüzden toparlayacak olursak küçük yatırımcı ne yapmalı? Önümüzdeki dönemde yükselecek hisseleri araştırıp bulmalı. Yükselecek hisseler hangileridir? Bugün makul fiyatta olan ve önümüzdeki bir, bir buçuk, iki yılda karlarını arttırabilecek olanlar. Aslında cevap bu kadar basit. Yani önümüzdeki bir buçuk, iki yılda karını artıracak olanların tabii borçlarına da bakmamız lazım. Neden? Çünkü satışlar arttı, brüt kar arttı ama FAVÖK ve net kar tarafına, yani net kar tarafına bilhassa yansımayabilir. Neden? Faiz giderleri çok olabilir. Ya da ne bileyim şu andan ileriye bakarsak önümüzdeki dönemde ne var? Faiz indirimi var. Faiz indirimi hangi sektörlere yarar diye bunu sorup hani faiz indikçe ekonomi canlanacak, işte daha çok alışveriş yapacak insanlar diyebiliriz. Daha çok kredi kartı kullanacak diyebiliriz. Böyle bu tarz öngörülerle aslında yatırımları yapmak lazım. Daha ileri perspektiflerde ve hani yurt dışı bazında bakarsak neden yurt dışı? Bizim ülkemizde teknoloji olarak şu an o kadar ileri bir seviyede değiliz maalesef ki. Hani Amerika bazında bakarsak yapay zeka, otonom araçlar, işte insansız robotlar, bunlar önümüzdeki beş yılın mesela diyeyim en ön plana çıkacak sektörleri. E bu sektörlerde de hisseler var sonuçta Amerika'da işlem gören. Bunlara da tabii yatırımlar yapılabilir. Ama tekrar diyorum, hisseyi bulduk mesela, şirketi bulduk, çok güzel işler yapıyor diyelim. Ama bu şirketin fiyatı makul mü ve önümüzdeki dönemde hani karlar arttı, çarpan nerelere kadar düşecek? Makul bir çarpana fiyatlanıyor mu diye bakarak o şekilde yapmamız lazım. Yani böyle videoyu da sohbet havasında bir çekmek istedim. Umarım hani faydalı olmuştur. Anlatmak istediklerim anlaşılmıştır. Daha sonraki videolarda da analizlere devam ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.